Avrupa'nın Türkçe Haber kanalı Camia T V'den herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün tarihlerimiz on altı Eylül iki bin yirmi beş Salı'yı gösteriyor. Ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan gelişmelerinde neler var? Bugün neleri konuşacağız? Almanya'da sosyal yardımlarla ilgili yeni bir dönem başlıyor. İktidarın ortağı S P D açıkladı. Neler değişecek? Tabii e, tüm bu başlıkları değerlendireceğiz. Yine uçaklarla ilgili bir gelişme var. E, ayrıca Almanya'da aşırı sağa yönelik bir operasyon var. Son olarak bugün bir ekmek testini sizlerle paylaşacağım. Brötchen testi ve maalesef birçok üründe kanserojen maddeye rastlandı. Sağlığımız için çok önemli bir testin sonuçları açıklandı. Tüm bu başlıkları birazdan sizlerle paylaşacağım. Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya bugüne polis operasyonlarıyla uyandı. Aşırı sağ alarmı verildi ülkede. Polis üç eyalette eş zamanlı baskınlar düzenledi. sekiz şüpheli gözaltına alındı. Özel timlerin katıldığı operasyonda silah ve mühimmat aramaları yapıldı. Yetkililer zanlıların silahlı örgüt kurarak olası saldırılar planladığını açıkladı.
Almanya'da aşırı sağ alarmı verildi. Polis üç eyalette eş zamanlı operasyon düzenledi. Aşırı sağcı bir grubun evlerinde aramalar yapıldı. Salı sabahı polis, Niedersachsen, Baden-Württemberg ve Kuzey Ren-Vestfalya'da on üç farklı adrese baskın düzenledi. Operasyonlarda otuz iki ila elli yedi yaş arasındaki sekiz şüpheli gözaltına alındı. Zanlılar silahlı ve aşırı sağ ideolojiye sahip örgüt kurmakla suçlanıyor. Polis zanlıların olası hedeflerini de araştırıyor. Operasyona özel timler de katıldı. Daha önce Nisan ayında bir şüphelinin evinde tabanca ve mühimmat bulunmuştu.
Evet, maalesef gidişat bu noktada hiç de iyi değil. Ee, işte son gelişmeleri de sizlerle paylaştık. Tabii güvenlik güçlerine e, çok iş düşüyor. E, bu tarz oluşumlar, bu tarz yapıların üzerine kararlılıkla gidilmesi gerekiyor. E, maalesef son dönemde aşırı sağ yapılanmalar, bu tarz karanlık örgütlerin ismini daha çok duymaya başladık. Umarız bir daha o iki binlerde yaşadığımız N S U gibi karanlık aşırı sağcı terör yapılanmalarına dönmeyiz ve bu noktada da tabii ki e, ilgili birimlerin e, çok daha uyanık ve bu örgütlerin üzerine çok daha kararlılıkla gitmesi gerekiyor. Şimdi değerli izleyicilerim, Türkiye'de iç hat uçuşları ile ilgili bir gelişme paylaşıldı. Ancak Avrupa'da yaşayan milyonlarca Türk vatandaşı bu açıklamadan e, memnun olmayacak. Nedenini açıklayalım. Türkiye'de çünkü iç hat uçuşlarında ücretsiz bardakta su ikramı dönemi başladı. Her uçuşa altmış şişe su yüklenecek ve isteyen yolcular bu şişe sularından ücretsiz yararlanabilecek. Tabii ki herkese bir bardak su ikramı yapılacak. Ancak neden Avrupa'dakiler memnun olmayacak? Çünkü bu uygulama Avrupa yani yurt dışı uçuşlarını kapsamıyor. Yani gurbetçi vatandaşlar Avrupa'ya gelirken bu ücretsiz su ikramından yararlanamayacak. Bedava su uygulaması dış hatlarda sınırlı uygulanacak. Sadece hasta, yaşlı ve ilaç kullananlara ücretsiz su verilecek.
Türkiye'de uçak yolculuklarında yeni dönem başlıyor. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü iç hat uçuşlarında yolculara ücretsiz su ikramını zorunlu hale getirdi. on beş Eylül'den itibaren tüm iç hat seferinde yolculara bardakta su dağıtılmaya başlandı. Kabin anonslarında su talep eden yolcularımıza bardakta su ikram edilecektir ifadesi yer alacak. Her uçuşa altmış adet bir buçuk litrelik su ve dört yüz seksen plastik bardak yüklenecek. İsteyen yolcular eskiden olduğu gibi üç yüz otuz mililitrelik şişe suları ücret karşılığında satın alabilecek. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu da sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda tüm iç hat uçuşlarında ücretsiz su ikramının başladığını duyurdu. Ancak iç hat uçuşlarında getirilen bu imkan dış hat uçuşlarında uygulanmayacak. Sadece hasta, yaşlı, hamile, çocuk ve ilaç kullanması gereken yolculara ücretsiz su verilecek. Diğer yolcular için uygulama değişmeyecek. Su satışları ücretli olarak devam edecek.
Evet, gerçekten güzel bir uygulama. Bu noktada da e, tebrik ediyoruz. İç hat uçuşlarında artık yolcular en azından bir bardak suya bedava ulaşabilecek. Çünkü malum son dönemde uçaklarda neredeyse her şey paralı hale geldi. Kabin bagajları küçüldü, koltuk altında. Artık uçakta e, eskiden e, hatırlarsınız e, uçak şirketleri e, sandviçler verirdi. Su en azından bedavaydı, artık her şey paralı oldu. Şimdi iç hatta vatandaşlar ücretsiz en azından bir bardak da olsa su içebilecek. Ancak bu e, yurt dışı uçuşları için mümkün olmadı. Şimdi buradan ben de şu çağrıyı yapmak istiyorum. Sayın Bakan'ın çok güzel bir açıklaması var. Sizlerle de paylaştık. Diyor ki e, Bir bardak suyun lafı mı olur demeyin. Biz biliyoruz ki küçük ayrıntılar gönüllerde yer eder diyor Sayın Bakan, Ulaştırma Bakanı Türkiye'nin Abdülkadir Uraloğlu. Ee, Sayın Bakanım, bu ifadeniz çok doğru ancak e, tabii ki Avrupa'daki Türklere yönelik de hani bir bardak su bundan ne olur dememek lazım. Emin olun bu bir bardak su ikramı birçok kişinin e, gönlünde yer edecektir. Onun için bu iç hat uçuşlarındaki e, bu ücretsiz su ikramının e, Avrupa'ya gelen uçaklarda da aynen iç hat olduğu gibi, iç hatlarda olduğu gibi devam etmesi de en büyük temennimiz. Buradan da bu çağrıyı yapmış olalım. En azından insanlar bedava bir suya ulaşabilsin. Çünkü e, havalimanlarında, uçaklarda maalesef su normalden de pahalı satılıyor. Hepimizin de malumu. Şimdi değerli izleyicilerim, Almanya'da sosyal yardımlarla ilgili çok önemli bir reform geliyor. Bu reformu sizlerle paylaşacağım. Açıklamayı iktidar ortağı S P D'nin genel sekreteri yaptı. Yaptığı açıklamada Almanya'daki tüm sosyal yardımları tek çatı altında birleştirmek istediklerini açıkladı. Böylece mesela Bürgergeld, Wohngeld e, ya da çocuk parası, ek çocuk yardımı artık tek sistemde toplanacak. Bürokrasi azalacak ve vatandaşlar bu yardıma çok daha rahat ulaşabilecek.
Almanya'da sosyal yardımlarla ilgili yeni dönem hazırlığı dikkat çekti. İktidar ortağı S P D Genel Sekreteri Tim Klüssendorf, Almanya'daki karmaşık sosyal yardım sistemini tek çatı altında toplamak istediklerini açıkladı. Klüssendorf, Bürgergeld, Wohngeld ve Kinderzuschlag gibi tüm sosyal yardımların bir sistemde birleştirilmesi gerektiğini söyledi. S P D Genel Sekreteri, kim hangi yardıma başvurabilir, hangi kurumdan sorumludur gibi sorulara tek merkezden cevap verilmesi şart. Bu hem vatandaşlar için kolaylık sağlar hem de devlete tasarruf getirir ifadelerini kullandı. S P D reform için net bir takvim belirlenmesini istiyor. Reformun ne zaman yürürlüğe gireceği ise C D U ile yapılacak görüşmeler sonrası netleşecek.
Auch gesagt haben, wir wollen vertraulich.
S P D'ye göre bu birleşme sayesinde sosyal yardım başvuruları kolaylaşacak, gereksiz bürokrasi ortadan kalkacak, insanların kalıcı olarak iş gücüne dönmesi desteklenecek. S P D sosyal yardım kesintisi çağrılarını kabul etmeyeceklerini açıkladı.
Evet, e, güzel bir uygulama olacak. Tabii ne zaman yürürlüğe girecek onun tarihi henüz belli değil. E, şunu söyleyelim, birçok insan hakkı olduğu halde bu yardımlara başvurmuyor. Özellikle kira yardımı, Wohngeld mesela birçok vatandaşın aslında bunu almaya hakkı var. Ancak e, maalesef hani zaten bana vermezler diyerek başvurmuyor ya da ek çocuk parası için de bu aynı durum geçerli. E, ancak bütün yardımları bir çatı altında toplarsak En azından Almanya bunu başarabilirse bu sefer hakkı olan vatandaşlar bir yardıma başvurduğunda otomatikmen diğer yardımları da alabilecek. E, tabii bakalım ne zaman yürürlüğe girecek. Umarım e, vatandaşlar için çok daha faydalı olur. Şimdi Almanya'da maalesef yine bir gıda skandalıyla karşı karşıyayız. Testi yapan Ökotest, Almanya'nın saygın araştırma şirketi ve sonuçları vatandaşlarla, kamuoyuyla paylaştı. Almanya'da satılan otuz altı çeşit hazır ekmek markası mercek altına alındı bu araştırmada. Maalesef araştırmada özellikle bazı Brötchen markalarında yüksek tuz oranı, mineral yağ kalıntıları ve kanser şüphesi taşıyan maddeler tespit edildi. Bazı ürünlerde yetersiz nota alırken tüketicilere de önemli uyarılar var.
Almanya'da Ökotest marketlerde satılan otuz altı farklı hazır ekmeği yani Brötchen'i inceledi. Sonuçlar ise çarpıcı. Bazı ürünlerde glifosfat ve kanser şüphesi taşıyan maddeler tespit edildi. Yüksek tuz oranı ve gereksiz katkılar nedeniyle birçok ürün düşük not aldı. Ökotest'in analizinde otuz altı ürünün yarısı iyi veya çok iyi notu aldı. En iyi notu alanlar ise Aldi'nin Bioland Brötchen Kernig ekmeği ve Lidl'in Bioland Vierkorn Krusti ekmeği oldu. Ancak bazı ürünlerde ciddi sorunlar da tespit edildi. Bazı hazır Brötchen'lerde glifosfat, ot ilacı kalıntısı ve kanser şüpheli mantar ilacı tespit edildi. Üç farklı ürün üretim sürecinde bulaşan mineral yağ kalıntıları nedeniyle düşük not aldı. Ayrıca dokuz ürün yüz gramda bir virgül iki gramın üzerinde tuz içerdiği için uyarı aldı. Ökotest ekmek alırken kısa ve sade içerik listesi olan ürünlerin tercih edilmesini önerdi.
Evet değerli izleyicilerim, maalesef e, yine vatandaşın sağlığını ciddi manada tehdit eden bir e, gıda testi sonucuyla karşı karşıyayız. Gördüğünüz gibi önemli bir e, vatandaşları ilgilendiren şüphe uyandı e, bu ekmeklerle ilgili. Vatandaş hani artık ekmekte de bir şey yoktur derken maalesef ekmekte bile sağlığımızı ciddi oranda tehdit eden bu maddelerle karşı karşıya kalabiliyoruz. Onun için en azından pakette alacaksak ekmekleri e, arkasındaki e, içeriklerini iyi okumakta fayda var. E, bu noktada da tüketicilere yapılan uyarılar var. Bunu da sizlerle paylaşmış olalım. Evet değerli izleyicilerim, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.